Bu gördüğünüz yerde de birkaç yıldır levhalar vardı. Bu levhalardan dolayı arkasındaki kazı çalışmalarını çok fazla göremiyorduk. Levhalar kısa bir süreliğine kaldırıldı ve birkaç yıldır burada yapılan kazılarda nelerin ortaya çıktığını artık çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burası İstanbul'un en eski temellerinin bulunduğu bölge. O kadar ciddi üst üste yapılmış binalar burada söz konusu ki insanlar hayretler içerisinde kalıyor. Bir kere ilk olarak burada Roma İmparatorluğu'nun Konstantin'le beraber şehri kendilerine başkent yapmalarıyla beraber şehri dünyanın merkezine oturttuklarını gösteren milyon sıfır taşı. Bütün yollar bu taştan, başkent Konstantinopolis'ten, İstanbul'dan başlar. Bütün yollar Roma'ya çıkar. Roma'nın başkenti İstanbul'a çıkar ve bu taşta tekrar bir araya gelir. O nedenle şu gördüğünüz üst üste yapılmış bina kalıntıları, temelleri, mimari öğeler arasında bizim en dikkatimizi çeken en eski parça Milyon Taşı'nın bu parçası. 16. yüzyıla tarihlenen bu devasa su terazisi dikkatimizi çeken ikinci yapı. Roma'nın hipodrom, Osmanlı'nın at meydanı ve bizim Sultanahmet Meydanı, özellikle Ayasofya'nın önü gayet yoğun. Hemen şöyle başımızı çevirdiğimiz zaman burada tarihi su terazisi ve Beşir Ağa'nın hat yazılarını da hazırladığı çeşmesini görüyoruz. Moralı Beşir Ağa'nın ve bunun yanında da yine Roma dönemine tarihlenen milyon taşı var. Yani şehrin, İstanbul'un, Roma'nın başkenti Konstantinopolis'in dünyanın merkezi olduğunu, bütün yolların buraya açıldığını gösteren çok önemli bir taş. Tabii milyon sıfır taşı deyince herkes taşın sadece böyle bir şey olduğunu sanıyor. Hayır, böyle bir şey değildi. Dört ayaklıydı. Üzerinde kubbesi vardı. Daha büyük bir yapı şeklindeydi. Ama sonra yıkıldı. Günümüzde sadece böyle bir kısmı kaldı. Osmanlı bu parçayı hiçbir zaman yıkmadı. Korudu, muhafaza etti. Etrafına başka eserler de kondurdu Osmanlı. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman döneminde şehrin nüfusunun artmasıyla şehre su kanalları açılmış, yeni su yolları getirilmişti. Sultan Süleyman dönemi su yolları çalışması sırasında buraya bu gördüğünüz devasa su terazisi yapıldı. Hatta bu su terazisinin belli bir dengeyle aşağı indirmiş olduğu su künklerle geçtiğimiz yıllarda kazıda ortaya çıkarılan meydan çeşmesinin altına, çeşmenin altındaki sarnıcın içine kadar boşalıyor. Oradan da Topkapı Sarayı'na, oradan da Hürrem Sultan Hamamı ve Sultanahmet Camii'ne doğru devam ediyor idi.
Yan tarafta yine 4-5 yıldır Justinianus döneminde yapılan ne var? Yerebatan sarnıcı var. Roma İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'da inşa ettiği en büyük sarnıç. Hala Yerebatan sarnıcının tamiratı kısmen devam etmekte. Ama bu arada bu gördüğünüz yerde de birkaç yıldır levhalar vardı. Bu levhalardan dolayı arkasındaki kazı çalışmalarını çok fazla göremiyorduk. Levhalar kısa bir süreliğine kaldırıldı ve birkaç yıldır burada yapılan kazılarda nelerin ortaya çıktığını artık çok daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burası İstanbul'un en eski temellerinin bulunduğu bölge. O kadar ciddi üst üste yapılmış binalar burada söz konusu ki insanlar hayretler içerisinde kalıyor. Bir kere ilk olarak burada Roma İmparatorluğu'nun Konstantin'le beraber şehri kendilerine başkent yapmalarıyla beraber şehri dünyanın merkezine oturttuklarını gösteren milyon sıfır taşı. Bütün yollar bu taştan, başkent Konstantinopolis'ten, İstanbul'dan başlar. Bütün yollar Roma'ya çıkar. Roma'nın başkenti İstanbul'a çıkar ve bu taşta tekrar bir araya gelir. O nedenle şu gördüğünüz üst üste yapılmış bina kalıntıları, temelleri, mimari öğeler arasında bizim en dikkatimizi çeken en eski parça milyon taşının bu parçası. 16. yüzyıla tarihlenen bu devasa su terazisi dikkatimizi çeken ikinci yapı. Bakın öyle böyle değil. Bu görmüş olduğunuz yapı, yani şu gördüğünüz yapı içinde bir takım testiye benzeyen künkler var. Boğumlu boğumlu ve su bunun içine geldiği zaman şar diye bir anda akıp gitmiyor. O boğumlara takıla takıla belli bir ölçüyle iniyor. Resmen bir kum saati gibi. Zaten adı ne demiştik? Su terazisi. Terazi ne yapar? Ölçer. Bu da suyu ölçerek belli bir ölçekte aşağı doğru indiriyor. Ve böylece ortaya böyle bir şey çıkıyor. Yani milyon taşı dışında 16. yüzyılın bu su terazisi ve bu su terazisinin alt aksamını görüyoruz. Çok şanslıyız. Bakın yıllardır burası kalın bir toprak tabakasıyla örtülüydü ve burada neler olduğunu hiçbirimiz bilmiyorduk. Zaten su terazisinin içine giren ve içinden çıkan suların yürümüş olduğu yolları, o su künklerinin ağızlarını bu kazı sırasında ortaya çıktığı için rahatlıkla görebilmekteyiz. Burada üçüncü bir detay, bakar mısınız? Şuradaki su künkünün bağlantısına bakın. Şuradan. Yani sağ taraftan böyle geliyor. Sol tarafta ağzı orayla birleşiyor. Bakın şu an ekranı tam ikisinin arası kırılmış, bağlantı kopmuş, bağlantı varmış gibi tutuyorum. Ve bu şekilde iki parçayı görebiliyorsunuz. Tabi bu arada üçüncü bir temel bize göz kırpıyor. O da nedir? O da şu yukarıda bulunan çeşmenin temelleri.
Hangi çeşme bu? Lale Devri'nin korkunç bir patrona Halil darbesiyle sona erdiğini hepimiz biliyoruz. Bu darbe sonrasında padişah ilan edilen 3. Ahmet'in yeğeni, 2. Mustafa'nın büyük oğlu 1. Mahmut ve onun döneminde yapılan birçok eserde imzası bulunan, 1. Mahmut dönemindeki birçok esere kendi elleriyle yazdığı kitabeyi koyduran ünlü sanatkar Hattat Moralı Beşir Ağa. Bakın normal Beşir Ağa ile karıştırmayın ha. Normal Beşir Ağa Eyüp Sultan'da yatıyor. O da yine Lale Devri döneminin saray Darüssaade ağalarından biri. Bu Moralı Beşir Ağa. O da Afrikalı. Onun da derisi siyah. Ama büyük bir sanatçı, büyük bir hattat. Mesela Ayasofya Camii'nin bahçesindeki 1. Mahmud'un imaretinin kitabeleri de ona ait. O yazmış. Gittiğiniz zaman imaret kitabesi ve diğerleri muhteşem bir şekilde. Bu çeşmenin kitabeleri de Moralı Beşir Ağa'ya ait. Onları da burada sizinle görmekteyiz. Yani bu çeşmenin gördüğünüz gibi temel aksamı da yine açılan toprakla beraber gözümüze çarpmaya başladı. Hadi gelin biraz daha devam edelim. Burada tabii bizim şu an ayağımızı bastığımız şu zeminle Osmanlı'nın kullandığı zemin ve Romalıların kullandığı zemin arasındaki kod farkı da dikkatimizi çeken önemli detaylardan bir tanesi. Biraz daha şöyle sola doğru geçelim. Bakın, Roma döneminin kodu, Kanuni döneminin şehir kodu, 1. Mahmut döneminin şehir kodu. O kadar net ve güzel gözüküyor ki. Şöyle biraz daha geçelim. Toprağın altında hem moloz taşla örülmüş duvarlar, hem tamamen tuğladan örülmüş duvarlar, hem de bir takım enteresan mermer yapı kalıntıları bizi karşılıyor. Yani şu gördüğünüz avuç kadar, belki bir ev sığacak kadar bir yerde tarihten bu yana bir sürü farklı zaman diliminin insanların ve ellerinin buraya değdiğini görüyoruz. Tabii Cumhuriyet dönemini konuşmamak ayıp olurdu. Cumhuriyet döneminin su kanallarını ve betondan döküm su borularını da görmüş oluyoruz. Buralara sonradan yapılmış geç dönem ev yapılarına ait kalıntılar var. Ve yine sıvayla şekillendirilmiş merdivenler görüyoruz. Bunlar buradaki Cumhuriyet dönemi yapı kalıntıları. Kaç etti? Roma dedik.
Antik Roma, Hristiyan Roma dedik, Osmanlı klasik dönem dedik, Osmanlı barok dönem dedik ve Cumhuriyet. Tabii bu kadar çok su eseri bir araya gelirse bu su eserlerinin arasında bir de ne olmalı? İnsanların suyu çektikleri bir kuyu olmalı. Nihayetinde bunun altında demek ki bunun altında bir su yapısı, bir sarnıç yapısı söz konusu. Zaten var. Şu gördüğünüz paravanların altında buradan başlayıp buradan ta Ayasofya'ya kadar uzanan İstanbul'un en büyük yeraltı su deposu var. Halk zamanında bu su deposunun içine girdiğinde o heyecanla o devasa 300 küsür sütunu gördüğünde bu herhalde yerin altına gömülmüş bir saray olmalı demişler. Ve onun için yere batan sarayı demişler. Halbuki bu bir sarnıç, su deposu. Gerçek adı yere batan sarnıcı. Zaten yere batan lakabı ismi Osmanlıların verdiği bir isim. Ya arkadaş bir saray varmış, yere batmış, yere batırılmış. Ondan yere batan denmiş. Yoksa sarnıçlar zaten yerin altında inşa edilir. Hiçbir zaman kimse alıp da bir sarnıcı yerin altına batırmaz. Yerin altında yapılır. Peki böyle bir su yapısının, yani su yapılarının arasında bir de ne olmalı? Bakın tam karşıda gördüğünüz yapı. Bir kuyu olmalı. Bir kuyu bileziği. Maalesef bileziğin ağız kısmı kırılmış ama hemen hemen orijinalliğiyle yapı günümüze ulaşmış. Dikkatle bakın, en uç kısmına bakın. Orada bir kesik görüyorsunuz. O gördüğünüz kesik ne biliyor musunuz? Millet bu kuyudan su çekerken urgana asılıyor ya, o asıldığı ip mermerin kenarını kesmiş. Genelde bu tarihi kuyuların bileziklerinde o iplerin kestiği minik minik ip olukları dikkatimizi çeker ki burada da bir benzerini görmek bizi şaşırtmıyor. Evet, uzun lafın kısası Antik Romalılardan Hristiyan Romalılara, Osmanlı'nın erken döneminden geç dönemine ve Cumhuriyet Türkiye'sine bir evin kaplayacağı kadar küçücük bir alan bakın bizim karşımıza neler neler çıkarıyor. Kazı devam edecek. Bu gördüğümüz yer olduğu gibi kaldırılacak ve bakalım İstanbul'un en eski coğrafyası, bu en eski yerleşim merkezinin altından daha neler çıkacak, daha neler bize geçmişten hikayeler anlatacak. Sultanahmet'ten Yerebatan Sarnıcı'yla, Ayasofya'yla Hipodrom arasındaki bu muhteşem tarih adasından hepinize selamlar, saygılar.